Ya bu gece biraz enteresan. Soprano on the track. Bu gece de benim için enteresan. Cigaranı sar elinle ve çık terasa. Kafamın içi bomba ama bombok. Hatunlar güzel ama içi bomboş. Bana yeni bir kadeh lazım. Hani Sertab'ın dediği gibi aynen. Kendime yeni bir ben lazım. Her yerdeyim, bundan bunaldım artık. Düşüncelerime şekil veren THC. Geldiği gibi gidecek gelecek. Yukarıya çıkma konusunda hepimizin kafası yaptı birer derece. Kiminle yaşadığım değil, kimin için yaşadığım önemli. Bunu yaşayarak öğrendim. Kendim için. Hayatı tersten gören ben. Gidip dönerken her gün aynı yolları. Hayal ve hayatlar hiç aynı olmadı. Unutmadık biz olaylarımızı. Bu da bizler için hiç kolay olmadı ama olsun. Zararı kâra çeviren kağıt artıklar cebimizde. Evimizde bile rahat edemiyoruz. Bunu hangimiz hak ediyoruz be? Bitches, bana cevabı verin. Gözlerim bakıyor kanlı ve derin. Üstündeysem eğer tahtı severim. Değilsem de üstünden geçerim. Motherfucker, sen onu anladın. İçindeyim her gün bu olayların. Hayat idam kararımı onayladı ama ben bu oyunu çok kere oynadım. Artık korkmuyorum hiçbirinizden. Yani kalkmayın yerinizden. Sizin elinizde olabilir aslar ama destenin geri kalanı bizde. Paranoyağız evet, sebebi sigaramızın içindeki saf kanabis. Yes, ikimizde bile değil açıkçası. Kafanıza göre duymayın bize respect. Bu gece de benim için enteresan bak. Kapanıyor moruk tek tek hesaplar. Hayat acıları ensene saplar. Gel buna bir de benim pencereden bak. Her köşe bana dert, babalara gel. Bana nasihat verme la, bana para ver. Eğer pop müzik sanatsa bu da sanat. Her Allah'ın kulu da gelip bunu bana der. Ama her yere bak lan, sarman gerekiyor. Harmanım harman, dene şansını. Kurtaracaklar topta büyüyor. Yapacağız ganca rönesansını hadi sar. Kafaları toplayalım. Gelin de bu cambazı bu ipten alın. Sizin bir numaralı hayranınızım. Hem geri zekalı hem diplomalı. Birilerinin işine ters düşünmeniz. Her birimizle boy ölçüşün gelin. Hainlik yapana ne zaman hain dersin? Seninle ters düşünce mi? Sop yazıyor defterine isimleri. Sever kimliği belirli cisimleri. Eğer varsa bu konuda bir çekinceniz, yasaklamalısınız düşünmeyi. Biz düşürmeyiz adamı, gömeriz direkt. Bizim gücümüz dil, sizin gücünüz bilek. Sileriz düşmanımızın ismini bile. Hani varsa bir sorunun söyle de bilek. Ha, ha, kırıyoruz kafaları yine bana düşmanlar. Gözüm zirvede diye ama aldım çoktan. Tek yönü bilet oraya zoruma gitmiyor ödemek diyet. Arada sırada sor kendine niye. Yetenek bana tanrımdan bir hediye. Ben sandığından daha fazlasıyım. Kendime diyorum sop dönme geriye ya da düşme deliye ya da dönme deliye ya da sövme birine ya da gelme beriye boka sarma. Fiyakalı yap işini, bir de bir gün asacaklar senin afişini diye.
832 832 832 832 832.